Selam millet, yanlış duymadınız. Bugün sizlerle birlikte yüzük yapacağız. Böyle bir yüzüğüm vardı. Ortasında kaplan gözü taşı vardı. Taşı düştü. Ben de böyle sıfırdan bir yüzük yapmak istedim. Taşımız burada. Tekrar yapıştırabilirdim ama yapıştırmak istemedim. Burada parmağımın ölçüsünü aldığım bir bant var. Siz de nasıl parmağınızın ölçüsünü alacağınızı bilmiyorsanız ya sağ tarafta sol tarafta videodan nasıl alacağınızı gösterdim. Oradan destek alabilirsiniz. Şimdi bu bantın üstüne jeli süreceğim. Ben polijel kullanacağım. Sizin de elinizde markası fark etmeyen herhangi bir polijelle yapabilirsiniz. Şimdi polijelimi bantın üzerine yerleştirmeye çalışacağım. Bant biraz olduğu yerde durmuyor ama yapacak bir şey yok. Buradan yüzük formunu alsın diye yuvarlak bir ojenin kapağında kurutuyorum hafiften. Şimdi çıkartacağım bantı. Ufaktan bir törpü yapacağım. Sonrasında tekrar UV'ye kurutmaya gönderiyorum. Şimdi sıra taş kısmına geldi. Taşın önce ölçüsünü alıyorum. Böyle bir kağıda da yapabilirsiniz ama polijel kullanacağımız için böyle plastik bir kap olması lazım. Kırmızı kalemle çevresini dolanıyorum. Yani bu basit süreci de niye bu kadar kendimi zorlaştırmışım hiç bilmiyorum. Çok kolay aslında. Video çekerken sadece birazcık zor oluyor tabii ki. Jelimden böyle bir parçayı çizdiğim çizginin üzerinden böyle sakin sakin geçirmeye çalışıyorum. Bu işlemi yaparken kesinlikle elinize alkol sıkın ki polijel elinize yapışmasın. Fırçayla da ufaktan bir düzeltme yapıyorum. Ben ani bir kararla jeli bu renkle değiştirdim. Böyle taşlarla o taşın geleceği yere süslemeler yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi Sultan Süleyman'ın Hürrem Sultan'a yaptığı yüzük gibi oldu aynı. Bir de parmağımda göstereyim size. Gördüğünüz gibi sıkılana kadar <laughs> şimdilik parmağımda. Siz de böyle yüzükler yapabilirsiniz.